Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. İyi değilseniz de umarım iyi olursunuz arkadaşlar. Öncelikle bana bu videoyu çektiren arkadaşa çok teşekkür ediyorum. Ya da kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Basitçe cevap verebilirdim ben. Fakat bu çok güzel bir soru arkadaşlar. Yeni nesil oyuncu ile eski nesil oyuncu arasındaki farkı da ortaya çıkartan bir soru. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi gelin hep beraber eski nesil oyuncu ile yeni nesil oyuncu arasındaki farkı kendi hayatımdan örnekler vererek anlatayım. Burada futbol oyunları üzerinden örnekler vererek anlatacağım arkadaşlar çocukluk kısmı ve kendi yaşadığım coğrafyanın da bunda etkisi var. Hani ben Mersin'de doğdum, büyüdüm. Oranın ulaşılabilirlikleriyle hayatıma renk kattım. Artık şimdi başlayabiliriz. Bu şekilde davranıyor olmamın en büyük sebebi Sabri Ugan ve Ertem Şener. Şampiyonlar Ligi'ni verdiğiniz adama. Milletin geçmişini anlata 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 bu hale geldik yani. Duygusal bir bağımız oluştu. <laughs> Hadi yıkalım.
Bazı geceler vardır unutulmaz. Bazı geceler vardır siyahtır ama ötesi aydınlıktır. İşte bunun için Anadolu'nun buram buram kokan kokusuyla, halaylarımızla, türkülerimizle, şarkılarımızla geldik.
İnanın onun anlatımlarının da etkisi var arkadaşlar bu konuda ama. Bakın benim çocukluk dönemimde sabahçı öğlenci mevzusu vardı arkadaşlar. Hala da var diye biliyorum. Sabahçıysan ki ben öğlenci olmayı hiç sevmezdim. Günümün büyük bir çoğunluğu, en güzel zamanı okulda oluyordum. Ve karanlıkta çıkıyordun, hiçbir şey oynayamıyordun doğru düzgün. Sonunu bekliyordun. Yani iğrenç bir şeydi yani. Hele hele kışınsa zaten hiç sorma. Şimdi sabahçıyken arkadaşlar çok erken saatlerde kalkman gerekiyordu. Çünkü servise yetişeceksin. Servis seni okula yetiştirecek. Böyle bir döngü içerisinde şöyle düşünün. Zaten yedide falan başlıyordu herhalde. Hani yediyi yirmi geçe, yediyi on geçe falan okulda hani ders başlıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Çok erken saatlerde hani altı gibi falan kalkıyorduk herhalde.
Vay canına!
Durum böyle olunca bizimkiler de tabii yirmi bir kırk beşte veya onda, on kırk beşte olan Şampiyonlar Ligi maçlarını izlememe izin vermiyorlardı.
Ne diyor bu?
Ee, ve iki bin altı yılında düşün, ilkokuldayım. Şampiyonlar Ligi maçı var. Ee, ve daha önce de hani bir sürü Şampiyonlar Ligi maçı oldu falan ama hani ben nerede yani izletmiyorlar ki yani. İlk deneyimimi ben iki bin altı Galatasaray'ın Liverpool'la oynadığı son Şampiyonlar Ligi maçı. Bakın bu maç benim için milattır yani. Neden bunu böyle söylüyorum? Çünkü Galatasaray'la yani canlı olarak <laughs> yani ulaşabildiğim ilk duygusal bağımdı. Ve benim için hani unutulmaz bir maç. Yani UEFA Kupası'nı almak elbette müthiş bir karşılaşma, müthiş bir mücadele ama benim oradaki o çocuk yaşımla o heyecanı tatmış olmam, işte müzik seremoni çalıyor, Atatürk Olimpiyat Stadyumundasın. Ya bilmiyorsun mesela bir abi hani kolunda bir şey var.
Yıldız var orada. Lan bu nasıl bir turnuva ki yıldız ola falan diye böyle düşünüyorsun kendi kendine. Fowler'ın golüyle bir sıfır geriye düşüyorsun. Sabri Ugan anlatıyor diyor. En önemlisi diyor üç puanı alabilmek. Tamam grupta devam etmiyoruz ama ülke puanı için çok önemli. Ve e, o karşılaşmayı Galatasaray üç iki kazandı. Ama nasıl kazandı? Geriye düşmüşüz. Necati Ateş, o sarı kramponlarını seveyim senin ya. on numaralı forma. Mükemmel bir forma zaten. Galatasaray'ın en sevdiğim formasıdır arkadaşlar o forma. Oluyor dönen topa Ümit, şey, ne Ümit Karan ya, Okan Buruk vuruyor, müthiş bir gol. İşte spiker anlatıyor Liverpool işte üç üç bitti falan, sonra da İstanbul'da kazandılar falan, şu an o stattılar falan. Allah'ım diyorum böyle büyük bir takımı yendik falan, kafayı yedim yani ben. Böyle bir ortam içerisinde futbol oyunlarına girdiğiniz zaman tuttuğunuz takımı görmek yani bana kafayı yedirtmişti ya. Galatasaray Barcelona ile oynamış, iki bir yenmiş. Oha lan nasıl oluyor falan. Giriyorsunuz FIFA iki bin beşe, lak arıyorsunuz, aa, Barcelona. Oh, o Barcelona. Oha oynayacağım falan. Maç, hani maça başlıyorlar, oyuncular sahaya çıkıyorlar falan. Sen, ben orada kafayı yiyorum. Allah'ım inanamıyorum maç falan. Nasıl olacak böyle bir şey? Gerçekle, hani şöyle ifade edeyim bunu. Gerçekte olanla e, gerçek olmayan arasında bir yerdesiniz ve burada bir dünya oluşturuyorsunuz. Oluşturduğunuz dünya hani ne tam olarak gerçek ne tam olarak gerçek değil. Ve benim için hani F C yirmi beş oynamak da FIFA iki bin beş oynamak da FIFA iki bin ikiye kadar giderim yani rahatlıkla. E, oynamak arasında çok büyük bir fark yok. Çünkü ben o atmosferi kendi kafamda oluşturuyorum. Bu atmosferin oluşmasındaki en büyük sebep arkadaşlar o dönemki erişilebilirlik. Günümüzdeki gibi online oyunların ön planda olduğu, rekabetin ön planda olduğu oyunlarla temas halinde değilsiniz. Gerçek bir dünya var. Ona çok çok benzeyen bir oyun dünyası var. E, oyun dünyasındaki bu durumu görünce arada bir bağ kurup tam ortasında dünyanızı oluşturuyorsunuz. Fakat günümüz oyuncuları, yani yeni nesille eski nesil arasındaki fark işte tam da burada başlıyor. Yeni nesil oyuncular daha iyi veya daha kötü, eskiden daha güzeldi, duygu yüklüydük gibi durumlara girmeyeceğim. Önce burayı netleştireyim arkadaşlar. Çünkü e, bu gerçekçi bir yaklaşım değil. Günümüzde arkadaşlar oyunlar özellikle erişilebilirliği sayesinde çok hızlı bütün oyuncular için istatistik sunabiliyor. Durum böyle olunca arkadaşlar oyunu ya ben şunu bir deneyeyim, acaba burada buradan ateş etsem ölür mü ölmez mi, dur bakayım bacağına sıkayım ne kadar can gidiyor, bunu deme imkanı yok C S G O'yu oynarken.
Veya LoL oynarken başka oyun içerisinde denemek istediği bir şeyler olsa bile deneyemiyor yani. Çünkü istatistikler ortada, bir sıralama var ve senin bu sıralamada yukarıda olman lazım. Bunun için ne yapman lazım? Oyunun senden talep ettiklerini, koşulları yerine getirmen gerekiyor. Elbette bu koşulları yerine getirirken o kullanıcı da, o oynayan da kendisine ait bir dünya oluşturuyor. Ama daha ciddi olmak ve hızlı olmak zorunda arkadaşlar. Benim gibi üstündeki formayı çıkartıp evde gol, gol diye gezemiyor. Ya ben gezsem bile ulan oyun başladığı maça döndü olması lazım deyip geri döndüğüm oluyor. Ki o adamın reaksiyon süresi çok daha kısa. Ben amatörce sevinip duygularımı yaşarken o duygularını bastırıp profesyonel bir şekilde oyunu oynamak zorunda kalıyor. Sonuç olarak arkadaşlar, temelde koşullar bizi etkilese de bu bir tercih meselesi. Yaşı benden epey küçük olan bir akrabam da benim gibi heyecanlanıyor, benim gibi bağırıyor, spikerlik yapıyor. Durum böyle olunca sizin tercihinizde kalmış arkadaşlar. Eski nesil bir oyuncu gibi de oynayabilirsiniz. Yeni nesil oyuncular gibi de yaklaşabilirsiniz. Eski nesil daha çok amatör fakat duygu yüklü. <laughs> Yeni nesil oyuncu ise daha profesyonel ve duygusuz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Düşünmüyorsanız da yorumlarda belirtirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.